Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baraj yeni bölümünde neler olacak? Nazım'dan büyük darbe almış olan Tarık ve Hakan kayıplarını telafi etmek için bazı yollar arayacaktır. Ancak bu onları hiç beklemedikleri bir duruma düşürecek. İntikam arayışları Nazım'dan önce kendilerini yakalayacaktır. Nazım ve Bahar'ın evlilik kararını açıklaması herkes üzerinde şok etkisi yaratır. Bu haberden en çok etkilenen ise Nehir'dir. Nazım'ın Bahar'a yakınlaşmasını intikam duygusuyla yaptığına inanan Hakan, Nazım'la yüzleşir. Aralarında tansiyon giderek yüksek olacaktır. Tarık, Zahra ve İbrahim Meryem'in ani dönüşünden rahatsız olurlar. Meryem abisinin yeniden açılan cinayet dosyasının peşinden gidecektir. İstanbul'a bu yüzden gelmiştir. Bu istek üçlüyü korkutacaktır. Meryem'i geri döndürmek ve Nazım'a açık vermemek adına atacakları her hamle onları birbirine düşürecektir. Nehir gerçekleri öğrenince her şeyi Nazım'a anlatmak isteyecektir. Fakat Hakan izin vermeyince Nehir Hakan'ın gerçek yüzünü de görmeye başlar. Nehir'in gerçekleri Nazım'a anlatmasının bedeli oğlu olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.